Bugün Mehmet'le buluştuk. Bizim bir sürü planlarımız var. Mehmet kafasını vurdu. Onun ağzı burnu kanıyor. Mehmet'e selpak verdim. Yüzünü siliyor. Mehmet'in burnuna pansuman yaptık.
Yavruya bak be.
Bana laf attılar. Bana laf atan çocuklarla Mehmet konuşuyor şu anda. Mehmet'i dövüyorlar. Dövüyorlar.
Kime şekil? Lan!
Mehmet'i çok kötü dövüp gittiler. Mehmet. Mehmet konuşmuyor. Mehmet öldü. Mehmet'e dua okuyacağım. Kanalıma abone olmayı unutmayın.